Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizlere düşen bloklar nasıl farmlanır veya dupe'lanır onu göstereceğim. Tek taraflı yaptığınızda saatlik on bin item veriyor ve videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. İnce ufak bilgiler var. Videolara gösterdiğiniz ilgiden dolayı da hepinize teşekkür ederim. Bunu da şöyle güzel yüz beğeni falan yaparsanız çok memnun olurum. Cuma günü gelecek video ise Slime Chunk nasıl bulunur ve farm nasıl yapılır onu göstereceğim. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Kum farmı için, aslında kum farmı değil de düşen blokların farmını yapabilmek için arkadaşlar almanız gerekenler sadece şu şaltere kadar olan kısımlar. Bu alttaki kısım ise e, chunk loader yapabilmemiz için gerekli. Bunları alın, yeterli. Evet, bu tarafa geldiğimizde arkadaşlar portalı açmış olmanız lazım ve ejderhayı da kesmiş olmanız gerekiyor. Çünkü farmı yapabilmemiz için, aslında dupe'u yapabilmemiz için bunlar gerekli. Ardından bu aşağı kısmı komple kapatıyorsunuz. Lavlara ihtiyacımız yok zaten. Ardından şuradaki merdiveni de kırıyoruz. Merdiveni kırdık, temizledik. Eğer ki end'e işiniz olacak olursa buradan zıpladığınız anda zaten end'e ışınlanırsınız. Bu arka duvara geldiğimizde ise buradan beş blok ileriye doğru kazacağız. Komple bu tarafı açacağız. Arka tarafı da beş blok derinliğinde açtıktan sonra buraya geliyorsunuz, buranın orta kısmına. Aşağı bakıyorsunuz. Burası üstümüz dolu. İleri gidiyoruz. Bir tane daha ileri gidiyoruz. Yani şeyden bir blok uzaklıkta. Burayı kırıyoruz. Buraya bir tane toprak yerleştiriyoruz. Bunun üzerine bir tane mantar yerleştiriyoruz. Ardından bunları büyütüyoruz. Şimdi bu no, neye sebebiyet verdi? Buradaki end portalının kırılmasına yol açtı. Bu da bizim için ne, neye lazım? Çünkü bunu başka türlü kıramıyoruz. Kıramadığımız için de bu şekilde yok edebilirsiniz. Burada ise şimdi bu portalın, ortadaki portalın aşağısına gelecek şekilde bir tane taş yerleştiriyoruz. Ardından buraya bir tane yapışkan piston. Ardından bir, iki, üç redstone diziyoruz. bir, iki, üç kazıyoruz. Ardından şu tarafa bakacak şekilde bir tane yenileyici ve bunu da sonuna kadar açıyoruz. Ardından yere ise iki tane daha redstone. Bunun üzerine iki tane taş blok yerleştiriyoruz. Ardından bu tarafa bir tane redstone, bu tarafa ise bir tane yenileyici koyuyoruz. Ee, buna hiçbir şekilde ellemenize gerek yok. Bu bu şekilde kalsın. Ardından buraya bir tane düz taş. Bu düz taşın önüne şuraya bir tane redstone meşalesi, bir tane de tepesine redstone meşalesi yerleştiriyoruz. Yani burası çok önemli arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz, bir tane yapışkan piston koyuyorsunuz. Bu sizi arka tarafa doğru itecektir. Ardından yukarıdan getirdiğiniz topraklarla yukarıya doğru çıkabilirsiniz. Ardından buraya pistonun üzerine bir tane, bir tane de şuradaki redstone meşalesinin üzerine gelecek şekilde taş yerleştiriyorsunuz. Buraya bir tane redstone. Ardından bu redstone'un karşısından ise şuraya bir tane yenileyici bakacak. Bunu da bir tane açmayı unutmayın. Toprakları kırın. Ardından birazcık daha şuradan yukarı çıkın. Bu tarafa geldiğiniz zaman ise buradan da buradaki redstone karşısına taş koyacaksınız. Ardından arkadaşlar şimdi bunun üzerine de redstone tozu koymamız gerekiyor. O yüzden şu tarafı kırıyoruz birazcık.
Ardından buraya bir tane redstone tozu ve bu redstone tozunun önüne ise bir tane daha taş yerleştiriyoruz. Çünkü burada pistonlarımız olacak. Sonrasında aşağı iniyorsunuz. Bu tarafa bir tane şalter. Bu şalter bu şekilde kalsın. Ardından şuraya bir tane redstone tozunu yerleştirdiğiniz zaman bunların bu şekilde çalışıyor olması lazım. Bu da bizim farmımızı kapatmamız için gerekli olan zımbırtı. Sonrasında yukarıya yerleştirdiğimiz şu en uçtakine pistonlarımızı bu şekilde diziyoruz. Ardından bunun önüne üç tane diziyoruz. Toprakları da şuradan kaldıralım. Ardından buna da aynı şekilde üç tane slime'ımızı koyduktan sonra işimiz şimdilik bitti. Şimdi burada önemli bir husus var. Bunu en sona sakladım. Abi yanınızda ya yaprak getirmeniz lazım. üç tane yaprağa ihtiyacınız var. Ya da ocak almanız gerekiyor. Diğer videolardan da zaten bildiğiniz üzere. Bunun sebebi ne? Şimdi kumlarımızı tam bunun önüne koyacağız ve kumları buraya koyduğumuz zaman yapışmadığı için aşağıya düşecekler. Ama bunlar aynı zamanda yapışkan oldukları için diğer blokları koyduğunuzda onları da hareket ettirecektir ve dupe olmasını engelleyecek. O yüzden bizim buna, yani bu slime'a yapışmayacak üç tane şeyimiz var zaten. Bir obsidian, antik kalıntı yapışıyor olması gerekiyor. Ocak ve yaprak. Eğer ki buraya yaprak koyacak olursanız slime blokları yaprağa yapışmayacak. Yaprağa yapışmadığı için de rahatlıkla kumları itebilecek. Eğer ki yok abi yaprak getirmeyeceğim derseniz de buraya ocakları yerleştireceksiniz. Ocaklardan da zaten yapışkanlık özelliği olmadığı için direkt oradan da atabilir. Ama benim tercihim yaprak kullanmanızdan yana. Şimdi dupe'u çalıştırmak için yapmanız gereken şu şekilde. Eğer ki buraya kumları dizecek olursanız farm çalışmayacaktır. Ama bu tarafa dizecek olursanız da sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Bunu dizdik, ardından bastık, çekti, fırlattı, çekti, fırlattı. Bu şekilde güzel bir şekilde çalışıyor. Ardından geldik. Hatta aşağıdan geçip göstereyim. Zıpladığımız anda bu tarafa geliyoruz. Ve gördüğünüz üzere kumlarımız bu tarafa doğru, çakıllar falan çıktığımız yöne doğru fırlatılmış. O zaman ne yapıyoruz? Biz de bu tarafa doğru sandığımızı falan koymamız gerekiyor. Hatta baya baya fırlatmış bu tarafa. Eğer ki siz böyle bir boşlukta doğacak olursanız, yani diyelim ki spawn noktanız böyle bir boşlukta, etrafında güzel bir şekilde beş çarpı beşlik bir alan kapatabilirsiniz taşlarla ya da topraklarla, fark etmez. Geliyorsunuz. Orta kısmına bir tane şey yerleştireceksiniz, huni yerleştireceksiniz ve huni'den akıp gelecekler. Şimdi beş çarpı beşlik alanların da zaten obsidyenlerin de sadece orta kısımlarında e, topraklar ya da kumlar bu taraflara doğru spawn olur. Yani şuralardan çıkma gibi bir durum söz konusu değil. Bizimki de bu tarafa çıktığı için ben ne yapıyorum? Sandığı bu tarafa koyuyorum. Ardından huniyi ise iki tane yapıp bunun arkasına doğru bağlıyorum. Ardından iki tane beyaz halı koyuyorum. Yani halı koymanız gerekiyor. Neden? Eğer ki normal dümdüz açık bir açık olursanız kumlar gelecektir. Bunun üzerine duracaktır ve birikmesine e, engel olacaktır. Ama bu şekilde yaparsanız kum bunun üzerine gelecek. Aşağısı dolu olduğu için blok haline düşecek. Bloklar huniden çekilecek ve sandığın içine dolacak.
Bunun da etrafını kapatın. Bu şekilde artık hangi blokla kapattığınızın pek bir önemi yok. Bu şekilde yaparsanız problem kalmayacaktır. Şimdi hemen şeye dönelim. Dünyaya dönelim. Tekrardan deneyelim. Şimdi burası şeye geçtiğimiz için, end'e geçtiğimiz için bozuldu. Tekrardan bunu kapatıyoruz. Tekrar hazır hale getirelim. Hepsini dizdim. Tekrardan çalıştırdım. Birazcık bekliyorum. Az birazcık dolmuştur. Şimdi tekrardan end'e gidiyoruz. Geldik. Az önce geçti zaten. Gördüğünüz üzere on iki, on iki, on iki tane birikmiş durumda. Şimdi biz buraya geldiğimizde ya da end portalından uzaklaştığımızda bunun çalışmasını nasıl sağlayacağız? Önemli olan husus da zaten tam burada başlıyor. Çünkü siz daima bunun yanında duramazsınız. Buranın sürekli aktif halde çalışması gerekiyor. Bunu sağlamak için de çözüm basit. Şu an bu bunu yollamıyor. Burada geldiğimiz için öyle gözüküyor. Tam an-, zamanında gelmişiz. Bozulmaya fırsatı kalmamış. Tekrardan durduruyorum. Chunk Loader için de ihtiyacımız olanları zaten bu tarafı daha öncesinde göstermiştim size. Şimdi F üç G'ye bastığınız anda dünyada çizgiler çıkmaya başlıyor. Mesela şu an burada bulunduğum yer bir chunk'mış. Şurada zaten gözüküyor sınırları. Bu tarafa gittiğimde ise buranın sınırları ise şu şekildeymiş. Ya bu chunk loader'ı şöyle direkt chunk'ların köşesine yapabilirsiniz. Böyle ortalıkta durmasını istemiyorsanız eğer. Ben direkt şuradaki köşeye yapacağım. Burada ise altı blok kazmanız lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı bloğa bir tane ruh kumu. Yanımda kelp getirdim ama kelp'e gerek yok. Direkt suyla doldurup geçeceğim. Siz ise bunları her bir bloğunu suyla kapatacaksınız. Ardından buraya geliyorsunuz. Zıplayıp inciyi atıyorsunuz. İnci tekrardan yukarı çıkacak. Ayaklar altında olmasın diye bunda. Çünkü yakınına gidecek olursanız bunu üzerinize alacaksınızdır. Şimdi burada chunk loader'ımız çalışıyor. Ya da çalışmadı, e, çalışıp çalışmadığını anlamamız gerekiyor. Bunu çalıştırıyorum. Tekrardan aktif hale getiriyorum. Şu an oraya kumları yolluyor. F üç G'ye bastım, tekrardan kapattım. Şimdi öbür tarafa gidelim bakalım. Dünyadan geliyor mu? Bakın gördüğünüz üzere hepsini ne güzel de fırlatıyor. Bu da demek oluyor ki chunk loader'ımız çalışıyor. Açıyoruz, bakıyoruz. Oh, mis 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 mis. Ne güzel de birikiyor. Bu şekilde yaparaktan dupe'u da sağlayabilirsiniz. İstiyorsanız bunu tam şekilde de, e, bütün end portalını kapatacak şekilde de yapabilirsiniz. Ya da dünyaya gelmesini istiyorsanız da buradaki bedrockları kırarsınız. Orada yaptığımız şeyin aynısını bu tarafa doğru yaparsınız. Tam tersi şekilde çalışabilir. Arkadaşlar farm bu kadardı. Farm diye denmez de dupe bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz slime videosu olacak büyük ihtimalle. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Kanala abone olup beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Adios amigos.